Türkiye'de hepatit B enfeksiyonu oranı son yıllarda artış eğilimindedir. Hepatit B, akut veya kronik karaciğer iltihabına neden olabilir ve derhal tedavi edilmezse siroz, karaciğer yetmezliği veya karaciğer kanseri gibi ciddi komplikasyonlara yol açabilir. Hepatit B'li birçok kişide özellikle erken evrelerde belirgin semptomlar görülmez. Yorgunluk, karın ağrısı veya karaciğer bölgesinde rahatsızlık hissi, sarılık veya kusma gibi belirtiler ortaya çıktığında karaciğer çoktan önemli ölçüde hasar görmüş olabilir. Karaciğer yağlanması, alkol alsın ya da almasın birçok insanın risk altında olduğu tehlikeli bir durumdur. Yaygın belirtiler arasında kalıcı yorgunluk, sarı cilt ve gözler, bulantı ve kusma, karın şişliği, hazımsızlık ve şişkinlik ve koyu idrar yer alır. Bu belirtiler ortaya çıktığında tedavi aramanın zamanı gelmiş demektir. Karaciğer fonksiyon bozukluğunu ve hepatit B enfeksiyonunu önlemek için CAGANIC NANO kullanmanızı öneririm. Bu ürün, karaciğer hücrelerine elli kat daha etkili bir şekilde nüfuz eden, karaciğeri detoksifiye etmeye, karaciğer fonksiyonunu geliştirmek için gerekli besinleri sağlamaya ve hastalığın ilerlemesini önlerken hepatit B semptomlarını tedavi etmeye yardımcı olan gelişmiş Alman nanoteknolojisini kullanır. CAGANIC Nano'nun öne çıkan özelliği, bileşenlerinin tamamen doğal kaynaklardan elde edilmesi, optimum güvenlik sağlaması ve kullanıcılar için hiçbir yan etkisinin olmamasıdır. Bu nedenle diyabet, hipertansiyon gibi altta yatan rahatsızlıkları olan veya antibiyotik tedavisi gören hastalar karaciğer stresini hafifletmek ve detoksifikasyona yardımcı olmak için CAGANIC Nano'yu güvenle kullanabilirler. En iyi sonuçları elde etmek için yaklaşık altı ila sekiz hafta boyunca günde bir CAGANIC Nano efervesan tablet almanızı öneririm. Düzenli kullanım karaciğerinizi etkili bir şekilde korurken genel sağlığınızda gözle görülür bir iyileşme yaşamanıza yardımcı olacaktır. Deve dikeni, enginar ve silimarin gibi değerli bileşenlerden elde edilen özel ürün, kullanıcılarda yan etkilere neden olmadan karaciğeri içeriden detoksifiye etmeye ve korumaya yardımcı olur. Binlerce hasta günde bir CAGANIC Nano efervesan tablet alarak karaciğer fonksiyonlarını önemli ölçüde iyileştirmiş ve yaşamlarını değiştirmiştir. Kapsamlı karaciğer koruması sağlamak ve hepatit B'yi önlemek için bugün CAGANIC Nano kullanmanızı öneririm.